Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 40 duası. Evet. Ve en son nereye okumuştuk? En son burası değil. Evet, burayı okuduk. Ve bugün burayı okuyacağız. Başlayalım. Allahümme gfirli zunubi veftahli ebvabe rahmetike. Allah'ım günahlarımı bağışla, bana rahmetinin kapılarını aç. Hadis-i şerifi İbn-i Mace Mesacid Tirmizi ise salat babalarında rivayet etmişlerdir. Süneni Tirmizi'deki hadise göre Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz Efendimizin bu duayı mescide girerken ve çıkarken yaptığını söylemiştir. <coughs> Şimdi 18. duamız. Allahümme kfini bi helalike an haramike ve agnini bi fadlike ammen sivake. Allah'ım helal vererek beni harama muhtaç etme ve fazlın ile beni bağışlarından müstağni kıl. Hadis-i şerifi Tirmizi rivayet etmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edildiğine göre o kendisine borçlarını ödememekten aciz kaldığını söyleyen ve kendisinden yardım isteyen bir köle, Peygamberimizin bana öğrettiği kelimeleri sana öğreteyim mi? Onları söylediğin takdirde dünya dağları kadar borcun olsa Allah Teala sana ödetir demiş ve Resulullah aleyhi ve sellem kendisine öğrettiği bu duayı nakletmiştir. Evet. Bugün 17 ve 18. dualarımızı okuduk. Evet, burada bitiriyorum. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.